Çok tatlı gözüküyor. Benziyorlar bunlar birbirlerine, baksana Emre. <laughs> Çok güzel olmadı mı? Günaydın. Hoş geldiniz. Hazır mıyız arkadaşlar? Lastiklerimizi hazırlayalım. Gelen olursa alırız. Hemen başlayalım. Evet, bana eşlik eden Yeşim ve Zeynep. Birlikte yapacağız bugün antrenmanları. Şimdi ısınmayla başlayalım. Başımızı soldan sağa, boynumuzu çok fazla ezmeden, omuzlar rahat bir şekilde, omurga dik. Nefese odaklan. iki, üç, dört, bir. Nefes al, nefes ver. iki. Ayak bileğini soldan sağa beş defa daireler yapıyoruz. Ayağımı döndürüyorum. Evet. iki, üç, dört, beş. Şimdi ayağın üzerinden tut. Arkaya. Dizini çek göğsüne kadar. Karşıya odaklan. Ayağını soldan sağa. iki, üç, doğru aç. Dizinden tut. Açıldığını hisset. İç bacak. Şimdi ayağın üzerinden tut. Lastiği omuz hiza koptu mu? Oo, lastik kopmuş. Nefes al. Nefes ver. Çok fazla dirseklerini bükme Nigar ablacığım. Üç. İki. Çok güzel. Al nefes. Ver. Üç. Dört. Al nefes. Ver. Üç. Al nefes. Ver. Dört. Nefes al. Nefes ver. Beş. Nefes al. Nefes ver. Üç. Dört. Beş. Aç bacağını. Lastikle tut. Gidebildiği yere kadar gitsin. İç bacağı hissediyorsunuz. Rahatlasın. Tekrar ortaya. Öne doğru çek. Nefese odaklan. Şimdi yavaş bir şekilde lastiği gevşet. Ve lastiği değiştirebilirsin yerde. Eller bedenin yanında. Yerden yukarıya kaldır. Ve şimdi bacaklarını dışarıya doğru. Bir, iki, üç, dört, Beş. Ortada gidebildiğin son noktaya kadar git ve orada kal. Ufak ufak esnemeler yapma. Gidebildiğin son noktada kal. Burada bekle. Nefesine odaklan. Yavaş bir şekilde dik bir oturuşa gel. İki bacağını birden aç. Şimdi ellerinle önde yürüyerek gidebildiğin son noktaya kadar git ve kal. Nefesine odaklan. Burnundan nefes al, burnundan nefes ver. Bacaklarının içi acıyor. Tatlı bir acı bu. Şimdi ellerle yürüyerek adım adım dik bir oturuştasın. Kapatalım bacakları. Tekrar bacaklarımın üzerine gidebildiğim son noktaya kadar gidiyorum ve orada bekliyorum. Dik bir oturuşa gel. Sağ bacağımı sol bacağımın dış yanına aldım. Sol kolumu dirseğimle dizimi iterek, destek alarak sağdan geriye doğru bakıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı şeyi arkadan bir, iki, üç. Şimdi düzelt başını. Geçmiş olsun. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.